Haftalar değerli arkadaşlar. Bu hafta yine altın piyasasında bu defa out of the money calendar put spread tasarlamaya çalışacağım. Altın fiyatları biliyorsunuz bir hayli zamandır yatay gidiyor. Sonra biraz son günlerde gevşemeye başladı. Aşağı yönlü bir eğilim var. Bu, bu fırsat bilerek böyle bir strateji düşünüyorum. Opsiyon tablomuzda implied volatility, istatistik volatility değerleri ve altın içinde e, implied volatility küçük, yani opsiyonların ucuz olduğu düşünülüyor. Ama e, bu calendar spread'de bizim e, bearish beklentimiz e, volatilitenin e, yükseleceği e, anlamına geliyor. Yani e, hem e, aşağı yönlü bir, bir eğilim, yani deltası negatif, hem de vegası, yani volatilitesi pozitif bir strateji. Bunun için hemen Option View programında tasarlamaya gidelim. Altın fiyatları matriximize geçersek Ekim vade bugün bitti. Kasım ve Aralık vadelerini kullanarak bu opsiyonları ya stratejiyi tasarlamaya çalışacağım. Bunun için bunları siliyorum. Önceki haftalardan kalma satım opsiyonlarıyla, bu defa put opsiyonlarıyla tasarlamaya çalışacağım. Altın fiyatları şu an bin sekiz yüz yetmiş dolar civarında. Hesap bin sekiz yüz altmış dokuz. Şimdi burada hemen Kasım ve Aralık vadelerine giderek piyasanın altında, yani out of the money put opsiyonlarıyla örneğin bin sekiz yüz elli civarı bir strateji yapmak istersek yakın vadeyi bin sekiz yüz elli put opsiyonunu satıyorum. Ama bir sonraki vadede, yani Aralık vadede, vadesine altmış bir gün var. Bu defa bir aynı kullanım fiyatlı alım, satım opsiyonunu, put opsiyonunu satın alıyorum. Bunu yaptığım zaman iki bin iki yüz elli dolarlık bir teminat gerektiren strateji karşımıza çıkıyor. Bunun deltası biraz negatif. Aslında grafiğe bakarsak grafikte altın fiyatları az önce dediğim gibi ciddi bir yükselişten sonra biliyorsunuz birkaç aydır yatay konsolidasyon sürecinde, ama son birkaç gündür Bu hafta biraz gerilemeye başladı. bin dokuz yüzün altında. Bunun biraz daha devam edeceği, gördüğünüz gibi bin sekiz yüz civarı önemli bir destek olarak görülebilir. Eğer altın fiyatları bin sekiz yüz dolara kadar gevşerse bu strateji kazançlı olacaktır. Tabii volatilite ve geçen zaman değerleri de bu opsiyonun lehine olacaktır. Şimdi tekrar strateji tasarımına dönersek, Kasım vadede bir tane bin sekiz yüz elli kullanım fiyatlı put opsiyonu satarken Aralık'ta alıyoruz. Böyle bir stratejinin risk profiline baktığımızda tabii bütün şeyleri göstereyim. Bunun riski bir hayli fazla gibi görünüyor. iki bin beş yüz dolar civarında ama oraya kadar beklemenin anlamı yok. Gereği de yok. Bunu biraz daha mesela yirmi beş gün için, üç hafta için bu stratejiyi tasarlarsak bin sekiz yüz üç ve bin dokuz yüz bir dolar arasında kazançlı bir strateji olacaktır. Kazanç doğrudan doğruya gün geçtikçe bu aralığın break-even yahut başa baş noktalarının arasında kalmasına bağlıdır. Tabii ki ne kadar fazla beklenirse o kadar fazla getiri sağlanabilir. Dediğim gibi burada teminat iki bin iki yüz kırk dolar civarında. Eğer yirmi beş gün süreyle biz altın fiyatlarının bu aralıkta kaldığını düşünürsek, yani bin sekiz yüz elinin biraz altı maksimum değerlere geliyor. Bu seviyenin etrafında aşağı yukarı beş yüz dolarlık bir kazanç söz konusu oluyor. Ama tabii birkaç gün beklenirse bu beş yüz, dokuz yüz, bin vesaire çıkar. Ancak beş yüz dolarlık bir getiri bile iki bin iki yüz kırk dolarlık bir yatırım için yirmi beş gün içinde oldukça iyi bir getiri. Dolayısıyla altın fiyatlarının biraz daha düşeceği, volatilitesin, vol-, volatilitenin ise biraz daha yükseleceği. Mesela volatilite altın fiyatları düşerse yükseliyor. yüzde iki yahut yüzde üç yükseldiğini düşer, e, düşünürsek, e, bakınız, e, şuradaki, e, bin sekiz yüz yetmiş bir dolarlık kazanç, e, burada yüz otuz, üç kere yüz otuz daha gelecek demektir. E, yüzde üç yaparsak bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz yirmiye çıkıverdi. Gereken neydi? dört yüz kırktı. Yani yüzde üç artarsa üç kere üç kere yüz otuz aşağı yukarı üç yüz doksan, dört yüz dolar gibi bir şey gelecek. Bu dört yüz kırk dolar burası üç olduğunda sekiz yüz yirmi dolar çıkacak. Yani volatilitenin ciddi bir etkisini de bu stratejide görüyoruz. Bu haftalıkta böyle bir stratejiyle kapatayım. Haftaya tekrar farklı bir stratejiyle buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.